Merhaba, hoş geldiniz. Proje yöneticiliği ve antik savaş stratejileri. Hmm, ilk duyuşta pek de birbiriyle alakalı gelmiyor, değil mi? Ama bugün tam iki bin yıllık bir askeri metnin günümüzün en stresli ofis toplantılarında bile size nasıl zafer kazandırabileceğini göreceğiz. Hazırsanız bu şaşırtıcı bağlantıyı hep birlikte keşfedelim. Şimdi, her şeyden önce modern savaş alanını bir tanıyalım. Bazen bir ofis, beklenmedik hedefler, sürekli değişen öncelikler ve tabii ki o sınırlı kaynaklar için verilen sessiz bir mücadele alanına dönüşebiliyor. Şöyle bir durup son projenizi düşünmenizi istiyorum. Farklı departmanların kendi hedeflerini dayattığı o toplantıyı hatırlayın ya da o küçücük bütçe için verdiğiniz mücadeleyi. Sahi projeniz ne zaman bir işbirliğinden çıkıp adeta bir savaş alanına dönüştü? Aslında bu sahneler hepimize çok tanıdık. Mesela bir yanda teknolojiye yatırım yapmak isteyen bir yönetici var, diğer yanda ise pazarlamayı önceliklendiren başka biri. Sınırlı bütçeler için verilen o bitmek bilmeyen yarış, farklı beklentileri olan paydaşlar, işte bu gerilimler çoğu zaman projelerin kaderini belirleyen o sessiz savaşların ta kendisi. Peki çatışma dediğimiz şey aslında tam olarak ne? En basit haliyle şu: İki tarafın da aynı anda sahip olamayacağı bir şeyi istemesi. Bu bir bütçe de olabilir, bir karar da, projenin gideceği yönde. Kısacası hedeflerin çarpışması diyebiliriz. Peki bu kadar modern ve karmaşık görünen sorunların çözümü hiç ama hiç beklemediğimiz bir yerde, yani iki bin yıllık bir metinde gizli olabilir mi? Cevap kocaman bir evet. Karşınızda Sun Tzu'nun Savaş Sanatı. Biliyorum, savaş sanatı ilk bakışta sadece generaller için yazılmış bir strateji rehberi gibi duruyor. Ama onu bu kadar özel ve zamanın ötesine taşıyan şey, içindeki öğretilerin evrensel olması. Bugün aynı prensiplerin iş dünyasından tutun da kişisel ilişkilere kadar her alanda ne kadar başarılı bir şekilde uygulandığını görüyoruz. Yani bu fikrin yolculuğu gerçekten de inanılmaz. Antik Çin'de doğuyor, on sekizinci yüzyılda Napolyon gibi liderleri etkiliyor ve bugün işte hepimizin elinin altında. Bu kadar uzun bir geçmiş ona sarsılmaz bir otorite kazandırıyor, değil mi? Tamam, şimdi bu antik bilgeliği biraz ete kemiğe büründürelim. Karşılaşacağınız profesyonel çatışmalarda size yol gösterecek on temel kuralı adeta bir araç seti gibi tek tek inceleyeceğiz. Her şeyden ama her şeyden önce bilmek gelir. İlk kurallarımız tamamen istihbarat toplamak ve farkındalık üzerine kurulu. Yani daha tek bir adım bile atmadan önce oyun alanını bütünüyle anlamakla ilgili. Bakın, bu beş ölçü stratejinizin adeta temeli. Mesela Tao, yani rakibinizin yol gösterici felsefesi. Rakip firmanın misyonu ne? Ya da projedeki diğer paydaşın asıl motivasyonu ne? Sonra iklim, yani siyasi ortam. Şirket içi politikalar nasıl? Pazarın genel durumu ne? Zemin ise organizasyon yapısıdır. Kim kime rapor veriyor, kararlar nasıl alınıyor? Bu beş faktörü hem kendiniz hem de karşı taraf için analiz etmeden yapacağınız her plan, inanın eksik kalır.
Başarıya giden ilk adım kazanmak değildir, kaybetmemektir. Ve kaybetmemenin tek bir yolu var. Kendi zayıf noktalarınızı sizden önce başkasının keşfetmesine asla izin vermemek. Savunmanızın nerede zayıf olduğunu bilirseniz, işte o zaman orayı güçlendirebilirsiniz. Ve tabii ki madalyonun diğer yüzü. Rakibinizi sizden daha iyi tanımak zorundasınız. Şunu asla unutmayın, zaferler genellikle kazanılmaz, rakipler tarafından size hediye edilir. Onların gardını düşürdüğü, savunmasız kaldığı o kısacık anı yakalamak, işte her şeyi değiştiren de budur. Tamam, bilgi toplama aşamasını geçtik. Artık her şeyi biliyoruz. Peki şimdi ne yapacağız? İşte şimdi bu bilgiyi nasıl kullanacağımıza, yani stratejiye, doğru konumlanmaya ve akıllıca manevra yapmaya odaklanma zamanı. Sun Tzu'nun en önemli öğretilerinden biri şudur. Gerçek ustalar savaşı savaş alanında değil, planlama masasında kazanır. Yalnızca kazanacağınızdan yüzde yüz emin olduğunuz müzakerelere girin. Kendinizi öyle bir pozisyona getirin ki kaybetmeniz imkansız olsun. Zafer eninde sonunda sizi bulacaktır. Kontrolü ele almanın en etkili yollarından biri de bu. Kendi tarafınızdaki bütün belirsizlikleri tek tek ortadan kaldırırken, rakibinizin planlarına kaos ve kafa karışıklığı sokun. Onlar ne oluyor diye anlamaya çalışıp sürekli tepki verirken siz çoktan oyunun kurallarını yazıyor olursunuz. İşte stratejik dehanın yattığı yer tam olarak burası. Belirli bir plana veya sonuca körü körüne bağlanmak, adeta alnınıza bir hedef tahtası çizmek gibidir. Kırılgan hale gelirsiniz. Ama su gibi olduğunuzda, yani esnek olduğunuzda girdiğiniz her kabın şeklini alabilirsiniz. Proje beklenmedik bir yöne mi saptı? Sorun değil, uyum sağlarsınız. Yeni bir rakip mi çıktı? Etrafından dolaşırsınız. İşte bu akışkanlık sizi yenilmez kılar. Ama burada çok kritik bir uyarı var. Bu araç setine sahip olan tek kişi siz değilsiniz. Masanın karşısındaki rakibinizi asla ama asla küçümsemeyin. Her zaman onların da sizin kadar zeki, sizin kadar hazırlıklı olduğunu varsayın. Gerçek başarı bu varsayıma rağmen kazanabilmektir. Son kuralımıza geldik, casus kullanımı. Biliyorum bu kelime kulağa biraz dramatik geliyor ama modern dünyadaki karşılığı aslında çok basit, bilgi kaynaklarınız. Bu size pazar hakkında bir tüyo veren sektör uzmanı olabilir, rakip firmanın hamlelerini takip eden bir analist olabilir ya da size şirket içi dinamikleri fısıldayan güvenilir bir meslektaşınız. Bu bilgi kaynakları başarınızın anahtarıdır. Onlara değer verin ve onları koruyun. Peki, tüm bu antik bilgeliği bir araya getirdiğimizde elimizde ne kalıyor? Günümüzün acımasız rekabet ortamında size somut, elle tutulur bir stratejik avantaj. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Bu tavsiyeler iki bin yılı aşkın süredir sayısız savaşta, pazarlıkta ve rekabette test edildi, onaylandı. Bu geçici bir yönetim trendi değil. Bu insan doğasının ve stratejinin zamana meydan okuyan bir analizi. Bu kadar uzun süre işe yarayan bir şeye karşı bahse girer miydiniz? Ben girmezdim.
Eğer bugün anlattıklarımdan aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa o da bu olsun: başarının formülü iki adımlı. bir. Öngörüyle planla. iki. Durumu bir radar gibi sürekli izleyerek adapte ol. Planla, izle ve uyum sağla. Bütün sır bu.
Ve son olarak sizi şu düşünceyle baş başa bırakıyorum. İş hayatındaki her çatışma aslında bir müzakeredir ve her müzakerenin mutlaka bir kazananı vardır. Bu dersleri öğrendikten sonra siz yarınki toplantıya kazanmaya hazır olarak mı gireceksiniz? Karar sizin.